Sevgili dostlar merhaba. Ben Mustafa Yıldırım. Ne zamandır kitap videoları yapmıyorum ama araya giren birçok projeyle okuma hayatım tabii ki devam ediyor ama sizinle paylaşacağım bir kitapta denk gelmediği için hem kitap paylaşmadım hem de bu güzel projelerden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Antalyalı yazarımız Sayın Tansu Duran'ın kaleminden Merhaba Burası Antalya kitabı. Tansu Duran yazdı. Sayın Beyza Çolak da grafikerliğini yapıp resimlerimizi ayarladı. Tabii ki benim adıma imzalı. Aynı zamanda ben yayın yönetmeniyim. Sevgili Kemal Er, Kemal öğretmenimiz de son okumasını yaptı. Kitabımız çocuklar için, Antalya'da yaşayan veya Antalya'yı merak eden bütün çocuklarımız için Antalya hakkında bilgilerle başlıyor. Antalya'nın imkanları, tarihi, kültürü, bunun yanında Antalya'da yapılabilecek aktivitelerle, tarım ürünleriyle, Antalya sporumuzla ve yemeklerimizle güzel bilgilendirerek en son yazarımız hakkında bilgilerle kitabımızı tamamlıyoruz. Bütün çocuklarımıza öneriyorum.